Çocuklar burada ısıtılan havanın genleşmesi deneyini yapacağız. Isınan hava yükselecek ve balon içerisinde dolduracak. Bu da onu yukarıya kalkmasını sağlayacak. Bakalım gözlemleyelim. İçinde ispirto var. İspirtoyu yakıyorum. Evet. Şu anda ispirto yanmaya başladı. Havada yükseliyor. Yükseldikçe balonu dolduruyor bakın. Biraz daha dolmasını bekleyelim. Evet. Bırakıyorum.
Hadi.
Çekelim.
Çok güzel. Hocam çok güzel.
Evet.
Hocam.
Bırakın daha yükseliyor.
Hocam beni uçuyor. Hocam. Kendi başına çıkmayı öğrenmiş mi bakalım? Aha, bakalım öğrenmiş mi? Hadi bakalım. Bence öğrenmiş.
Hocam
Unutmuş gene ya.
İspirto gitmeye başladı.
Herhalde sınavdan sıfır aldığını görünce.
Evet, bir sıcak balon, hava balonu yapmış olduk.
Hocam niye bu sefer uçmuyor?
İspirto azaldı da ondan.
Yakıtı mı azaldı hocam? Ne?
İspirto azaldı.
Azalırsa. İspirto gitti.
100 aldı.
Hocam bu şu an paraşüt oldu.
Ne?
Hocam bu şu an paraşüt oldu.
Evet, yavaş yavaş iniyor. Tamam. Kapattın değil mi?
Uçan paraşüt yaptık.